Bugün tur iptal şartlarını konuşmak istiyorum sizinle. Tur iptali için mücbir sebepler nelerdir? Bunları da konuşalım. Örneğin mücbir sebep denince akla birinci dereceden akrabanın vefatı geliyor. Veyahut tura siz gideceksiniz, sizin hastane raporunuz gerekiyor. Yani tura gidemeyecek kadar hastane raporu. Bu bir ameliyat olabilir veya çok ağır bir hastalık olabilir. Bunlar mücbir sebeplerdir. Bu mücbir sebepler nedeniyle gidemezsiniz. Veyahut da gideceğiniz ülkeyle bizim ülkemiz arasında sınırlar kapatıldıysa, uçuşlar durdurulduysa bunlar mücbir sebep yerine geçer. Bakın bugünlerde bir koronavirüsü nedeniyle tüm tura yazılanlar turlarını iptal etmek istiyorlar. Herkes istediği turu iptal edebilir mi? Evet, 30 günden fazla süreniz varsa turunuzu iptal edebilirsiniz. Tüm paranızı da geri alabilirsiniz. Ama eğer 30 günden az bir zamanınız varsa, zaten tura kayıt olurken gördüğünüz tur kayıt formunda yazar. Tur kayıt formunda 20 gün kala tur bedelinin bizde mesela %70'ini geri alırsınız. 15 gün kala %50'sini alırsınız. Bir hafta kala %35'ini geri alırsınız. Ama son gün maalesef artık yapacak bir şey yok. Sadece bizim cüzi bir burada kar marjımız vardır. O kar marjını alırsınız. Çünkü biz çoktan otellere, uçaklara ödemesini yapmış ve oteller de uçaklarda bu geri ödeme şartlarında bunları bize geri ödemediği için veya onların da böyle bir zaman dilimine göre geri ödeme sistemleri olduğu için turun tamamını iade etmemiz mümkün olmuyor. Buna çok dikkat edelim. Şimdi şu sıralar bahsedeyim ben size. Eğer siz Çin'e bir tur aldıysanız, fuar veya Çin'le kombine olan bir tur aldıysanız, İran turu aldıysanız, Irak veya yine sınırları kapalı olan, uçak uçuşları durdurulan İtalya'ya tur aldıysanız veya hac veya umreye gidecekseniz bu turları iptal edebiliyorsunuz. Ama bunun dışında olan ülkelere seyahat etmek istiyorsanız ve turunuzu da iptal, seyahat aldıysanız ve turunuzu iptal etmek istiyorsanız maalesef mücbir sebebe girmediğinden iade alma şansımız yok. Bunu belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.